Bana bir gün sordular, sen yani eğer bir dine mensup olmak istesen hangisine mensup olur? Dedim ki kardeşim ben bir dine mensup olmayı yani düşünemiyorum bile. İstemem. O zaman dediler ki ya X kişi mutlaka dindar olmak istese hangi dini seçersin? Dedim valla benim tavsiyem Yunan dini olur. Çünkü içinden bilimi çıkarmış. Ve kendisi bir çocuk masalları silsilesi haline gelmiş. Yani bir din için bundan daha şerefli bir son düşünemiyorum. Değil mi? Ötekilerin hepsi bilimle didişmişler ve sonunda kaybetmişler. Bir tek Yunan dini yavaş yavaş bilimi doğurmuş. Değil mi? Ya beni o Ekrem Bey'in kitabı çok etkilediydi. Ve onun sana belki de daha önce de söyledim, 1956'da yazdığı bu Atatürk ve Tarih İlmi diye bir makale var. Belleten'de çıkmıştır. O bu kitabı özetliyor aslında. Yani kitap 10 sene sonra yazılmış.